Aşkım ya bu sol taraftaki stadyum mu?
Bilmiyorum vallahi aşkım. Çok büyük ama şuna bak.
Kocaman. Hii, futbol izlemeye gelir miyiz?
Aşkım dur ya, kırmızı ışık yanıyor, bekle. Ceza meza yiyeceğiz şimdi ilk günden.
Tamam. Aa, telefonum çalıyor. Kim arıyor ki? Pofuduk herhalde. Efendim Pofuduk.
Abla ne yapıyorsunuz?
Ne yapalım valla, akşam oldu, eve doğru gitmeye çalışıyoruz. Sen ne yapıyorsun?
Ben de ne yapayım? Abla ben eşyalarımı oraya gönderdiydim. E, eşyalarımı çok kurcalamayın tamam mı?
Tamam Pofuduk, sadece yerleştireceğiz. Niye bu kadar bağırıyorsun?
Ama olsun ben yine de söyleyeyim.
Tamam tamam hadi görüşürüz.
Tamam. Hadi bye.
İnin çıktın.
Şu kıza bak ya.
Ne oldu aşkım, ne diyor Pofuduk?
Eşyalarımı karıştırmayın diyor. Aşkım sağdan.
Allah Allah, hanımefendiye bak sen.
Hayır yanlış gittin. Soldan soldan.
Tamam dur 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 dur.
Heh. Ay çok güzelmiş aşkım buralar ya.
Vallahi bayıldım Melo, şu sahil var ya, yemin ediyorum her gün burada oturacağım artık. Sabah da koşuya çıkarız seninle.
Ya. Çok güzel. Sokakta yengeçler vardı, gördün mü?
Neresiydi ya?
Aa burası işte sağ taraf.
Ne? Yemin et, burası mı?
Valla. He burası.
Aşkım vallahi de.
Valla.
Aşkım burası malikane, manyak mısın sen? Şuraya bak.
<laughs> Hayır ya burası işte bak.
Bir dakika bir dakika, garaj kapısı nerede peki? Nereye park edeceğim ben bu arabayı?
Aa bura kumsala bakıyor, sahile. Arka tarafta kaldı o zaman aşkım.
Aha, bana tarif et bari, oraya kadar gideyim.
Ben almadım. Ben almadım. Heh.
Tamam sen de bin hadi.
Geri gel, geri gel. Heh. Topla topla topla.
Tamam.
Düz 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 düz.
Aşkım vallahi var ya, bu küçük arabayı kiraladığımız iyi oldu. Çok para vermedik.
Yani inşallah kendimize bir araba alabiliriz. Heh, buradan aşkım. Aa şurası bak, gördün mü?
Aa gördüm sol taraf. Oğlum bizim ev lüksmüş lan. Oha pofuda bak sen.
<laughs> Tamam dur şu kapıyı açayım sana.
Aha. Aşkım o kim?
Hii, korsan.
Allah boş ver boş ver, sen garaj kapısını aç.
Gir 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 gir.
Girdim.
Kapat kapat kapat. Heh. Oh be.
Oha! Oha merdivenlere bak. Gerçek tahtadan yapmışlar lan.
Çok güzel değil mi?
Uy. Aşkım burası bir kat daha mı var?
He.
Aşkım doğru söyle. Bu evi kaç paraya aldınız?
Hii, karanlık. Onu Pofuduk biliyor. Ben bilmiyorum.
Bu kızın nereden parası var bu kadar?
Bak. <gasps> Manzaraya bak, gel gel.
Manzara mük mük. Ama bir şey diyeceğim. Bu balkonu biraz... Ana altta da balkonumuz varmış.
<laughs>
Aşkım aşkım şurayı kendime özel yapabilir miyim? Burada oturup çay içeriz sabahları. Baksana efsane Meloş.
Tamam yap aşkım.
Şu tarafa bak.
Çok güzel.
<laughs> Oha.
Ya.
Şu şeker kamışı mı benim gördüğüm gökyüzüne doğru uzamış?
Evet. Kesmemişler hiç.
Aşkım biz keselim mi ne alırsın?
Hayır ya kesmeyelim. Kimse kesmemiş. Biz niye keselim?
Aşkım onu kırınca çok güzel görsel efekt oluyor o yüzden.
Dur mutfağa gideceğim ben. Mutfağı yapmıştı. Hii, çok güzel.
Evet hanımefendi ben acıktım, yoldan geldim.
Maalesef buzdolabı boş.
Pofuduk bu kadar evi halletti, buzdolabına bir şey almadı mı?
Almamış demek ki, unutmuş.
Neyse bu yakınlarda bir yerde bir alışveriş merkezi bulmamız lazım. Evde hiçbir şey yok, halı bile yok.
Gel gel havuza girelim. Aa, çok
Oy. Aşkım ana hamak var Meloş, şuna bak.
<laughs> Çok güzel. Şemsiye mi bunlar?
Haha aşkım pofu da ortaya oturturuz böyle, biz de şu kenarlara uzanırız.
<laughs> Gel gel. Otursana şuraya bir.
Oo, keyfe bak yemin ediyorum.
Dur şemsiyeni açacağım. <gasps> Açtım bak.
Bunu da aç bakalım.
Allah suya düştüm. Ayağım ıslandı.
Sen de otur şuraya şimdi.
Oturayım. Hop.
Oba.
Ay aşkım ya. Helal olsun Pofuda. Ne yaptı ne etti burayı aldı gördün mü?
Gördüm gördüm. Yalnız bir şey diyeceğim. Sakar da gelecek mi buraya bizle?
Gelecek tabii ki de baksana.
Aşkım, e, biz sabahleyin.
Gel gel Sakar'la Pofud'un yerine bak.
Ana bu ne? Şu ne? Bu çok güzelmiş. Şuna bak.
<laughs> O çok tatlı.
Şemsiyeleri de açalım şöyle. Artık biz oturacağız burada.
Şunlara bak ya kendilerine.
Aşkım aşkım.
Heh.
Komşumuzun tavşanı varmış.
Ana çok tatlı. Orada kalmış ama o hiç bakmıyorlar.
Dur bakayım.
Aşkım gitmeye. Dur dur.
Aşkım bunu biz alalım mı? Dışarı çıkmaya çalışıyor.
Hayır alma hadi gel.
Ya of ya aşkım ya.
Şu sahile bakacağım. Şuradan mı gidiliyor? Gel hele aşkım.
Geldim geldim. Yalnız bir şey diyeceğim Meloş. Bizim bisiklet falan da almamız lazım. Burada araba sürmeye gerek yok. Baksana her yer sahil zaten.
Ay çok güzel. Nereden giriyoruz ya? Ha buradan. Gel gel. <gasps> Vay canına. Bunları kıralım ama ya. Bunları.
Ben o şeker kamışını kıracağım.
Hayır ya kırma.
Ya hayır aşkım ya, bir kere kırayım ne olursun.
Hayır ya.
Bir kere bir kere.
Ambiyansını bozuyorsun. Yapma.
Ya bir tanesini kırayım. Dört tane var zaten.
Hayır.
Ya lütfen. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bir tane şeker kamışı benden değerli.
Aa yengeçlere bak.
Yengeçler ısırır ha bunlar, dikkatli ol.
Hii.
Merhaba yengeç kardeş.
Çok tatlı.
Ben şu şeker kamışı nerede?
Oy.
Aha burada.
Burası ne? Oha burada yemek yeri var.
Ne yazıyor orada?
<gasps> Yata bak. Yata bak. Yata bak.
Hii. Uy aşkım orada parti vardır, kızlar da vardır. Biz de gidelim ne olursun.
Sana şimdi bir çarparım kızları görürsün ha.
Bak vallahi telefondan seni videoya çekerim ha. Polise veririm sonra.
Arıyorum ha yüz elli beş polisi.
Ne diyeceğim polise? Bir şey mi yaptım ben?
Alsınlar seni.
Ya beni niye alıyorlar aşkım? Bir şey diyeceğim.
Heh.
Orada futbol sahası vardı. Ben oraya gidip maç yapabilir miyim?
Gidip yapabilirsin ama şu pofudun odasını yapalım hadi gel.
Olur. Arkadaşlar bu arada yorum atanlardan bir kişiyi haftaya misafir edeceğim futbol sahasında.
Martı sesi geliyor duydun mu?
Duydum duydum. Bir sürü canavar falan da vardır burada. Oradaki adam neydi öyle ya? Gördün mü onu?
Onlar zarar vermiyor gibi ama.
Bir gidip bakalım mı lütfen?
Hadi gel. Gel gel.
Tavşan seni çalacağım oğlum, bekle sen.
Ay şu evlerin güzelliğine bak.
Oy şurası çalışma binası mı? Ben mi yanlış görüyorum?
Ofis ofis orası.
Oradan bir tane ofis kiralasam var ya par...
Hii, sessiz ol.
Aha. Sen geri çekil bakayım, geri çekil.
Ya.
<clears throat> Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ana dede sen ölmeyi unutmuşsun ya, ayakta zor duruyorsun, bacağın sallanıyor, ne oldu sana böyle?
Ben Korsanım.
Korsan sen emekli korsansın dede, şu haline bak ya.
Seni öldürürdüm de bacağım titriyor.
<laughs>
Uzaklaşın benden.
Vallahi bak şu an telefondan kaydı açtım, polise veririm seni, içeri attırırım ha.
Yo, benim hiç attıramazsın. Ben artık korsan değilim. Bunlar benim emeklerim.
Ana tamam dede kusura bakma. Bir, ya ben seni çok sevdim, ismini bağışlar mısın bana?
İsmim, benim ismim Ahmet.
Ahmet diye korsan ismi mi olur ya? Dede sen bizi kandırıyorsun gibi he.
Ya gidin başımdan ya. Çok ses yaptınız ha.
Aşkım bu adam bayağı yaşlı, uğraşmayalım bununla.
Hadi hadi gidelim. Bence de aşkım yürü ya. Şu Pofud'un odasını halledelim.
Olsun ama bak korkunç değillermiş en azından.
Yok bunlar emekli olmuş, görmüyor musun?
Aa burası böyle olmaz. Buraya şifreli bir kapı yapmak lazım.
Yo gel. Gerek yok ya.
Ya olsun. Giren miren olur sonra bizim eve. Girmesinler.
Gel gel, yukarıda sandıklar gördüydüm. Sandıklara bakalım.
Ha Pofuduk bahsetmişti abi, eşya falan aldım demişti.
He ne eşyasıysa bunlar.
Sen ona bak, ben de buna bakıyorum.
<gasps> P- PlayStation beş var.
Aha. Ne? <gasps> PlayStation mı?
Evet.
Oha Pofuduk'a bak sen. Bu kız parayı buldu ha.
Hiç sorma, hadi yerleştirelim şunları bir an önce.
Bu ne?
Ne ne?
Tatliri dat dat tatliri dat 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 dat.
Onu elleme, onu elleme. Koy onu.
Anahtara benziyor. Tamam koydum aşkım, sakin ol.
Karıştırmayın dedi kız, bak bize kızar sonra.
Oha Meloş şuna bak, kendine ne almış? Benim bile yok bundan.
Uy!
Ana.
Şuna bak ya. Ay kırım. Aşkım kırılırsa.
Ya aldım elime bak.
Ha. Ay parçaları da aldı ya. Toplayalım onu.
Aşkım akşam oluyor, canavar falan yoktur değil mi burada?
Yoktur yoktur aşkım, gel şunları hemen yerleştirelim de uyuyalım, çok yorgunum.
Meloş şunun güzelliğine bak. Nereden bulmuş bunu bu?
<laughs> Bakayım ver bana.
Bak.
Aa çok güzel.
Oha Meloş ne haber? Ben denize gidiyorum yüzmeye.
Bak kıza ya, deniz gözlüğünü de <laughs> yanına almış.
Pembiş almış ha, gördün mü detayı?
Aşkım şuradaki gemiye bak nasıl parlıyor.
Neredeki gemi bakayım?
Aa, orada birileri var.
Oha. Ya Meloş bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Şimdi biz bu evi dizdikten sonra alışverişe gideceğiz ya.
Evet.
Ben diyorum ki oradan ben şu gemilere gitsem, bir fiyat alsam ne kadar diyorlar.
Evet.
Aşkım bu ne?
Mayosunu almış.
Mayo mu?
<laughs> He.
Bu mayo büyük ama.
Yok olur pofu da. Bunun yatağını nereye koyalım ya?
Aşkım. Bir giy bakalım şu bikiniyi.
Ya giydirme bana. Almadım mı?
Siz beni kandırıyorsunuz ha pofudukla.
Aşkım kızarsın ama.
Giymeyeceksin bikini falan. İzin vermiyorum. Hii, çıkar, çıkar bakayım onu.
<laughs> Bana vurma ha.
Çıkar onu ya. Çıkar onu, giymeyeceksin.
Tamam aşkım, zaten giymeyeceğim, sen giy dedin.
Tamam ben nereye dizeyim şimdi? Bir sürü eşya var burada.
Sen bilgisayarını yap bence ama nereye yapacağız işte, gel bakayım.
Tamam ben şu bilgisayar eşyalarını alıyorum. Bir saniye. Laptop, mikrofon, PlayStation. Ana sekiz K televizyon almış bu kız.
Niye?
sekiz K televizyon almış. Şuna bak Meloş.
Nasıl ya?
Bak aşkım.
<gasps>
Dur dur dur. Onun bir de tezgahı vardı. Onu da getireceğim.
Oy, kıza bak sen ya.
Bu kız var ya bir şeyler karıştırıyor, ben sana söyleyeyim.
Hayırlısı bakayım aşkım. Tamam, yatağını yaptım.
Dur bakayım. Ben şu televizyonu bir ayarlayayım aşkım. Yerde durmasın değil mi?
Şunları dışarı koyacağız. Şunları balkona yerleştiriyorum aşkım.
Tamam. Ben şu televizyonu kuracağım buraya.
Ama bu yaprakları alalım ya. Heh.
Oldu, çok güzel oldu bak.
Bakayım. Ama bunu buraya koyma işte.
Ama başka yer yok.
Buraya koy, bilgisayarını da buraya koy. Buraya da koltuk atarız.
Tamam, ben buraya bilgisayar yapıyorum. Manzara izleyerek çalışsın.
Tamam. Baksana çalışa çalışa ne kadar para kazanmış, görmüyor musun?
Bu işin altından bir şey çıkacak gibi hissediyorum ama hayırlısı bakalım.
Gelsene aşkım bak.
Dur modemi bur... Ana bu modemi buraya koyamam ben. Aşkım modem buraya koyulmuyor bak, havada duruyor, kötü duruyor.
Heh. Yanlış yapıyorsun çünkü. Ver bana.
Ben bunu masaya koyayım o zaman böyle.
Yok yok, ver bana, yanlış yapıyor. Nereye gitti?
Bunu böyle.
Bak böyle yap.
Laptopu açalım.
Ana ama
Kasayı buraya koyalım. Oy, oyuncu kasası almış kendine.
aşağıya koy, aşağıya, şu kenara koy. Kabloları arkasından uzatırız.
Tamam. Tamam. Masanın altına mı koyacağım?
Ay çok güzel etraf. Yok yok, yanına koy masanın, bak şuraya. Buraya.
Orası uzak olmaz mı? Neyse. Çık bakayım.
Heh, daha iyi oldu.
Tamam. Aşkım ya sen şu hav e, tavana ışıklandırma falan mı yapsan? Çok karanlık olmaya başladı çünkü.
E normal. Dur geliyorum.
Tamam, yazıcısını da koydum.
Ee, şu halıyı alayım.
E, bir dakika. İki tane laptop var burada.
Bu ne la?
O ne bakayım?
Kız bu kulaklık mulaklık bir şeyler var burada, toka moka.
Oyuncu koltuğunu almamışım ya.
Bir tak hele.
Şunu da alayım. Ne ya?
Gel gel. Şunu bir taksana, şurada bir bak kulaklık var. Şunu bir giysene.
Ver bakayım. Bu neymiş ki? Ver bakayım bir. Lan! Bu ne lan?
<laughs>
Ya bu ne ya?
Ya bu kız bunları nereden almış?
Bilmiyorum. Gelince soracağım hesabını. Arkadaşlar yorumlara yazın.
Oy.
Aha süpersin Meloş. Bu çok iyi oldu biliyor musun?
Güzel oldu, güzel.
Aa, aynası falan var Meloş. Bunları nereye koyacağız aşkım?
Bu zincir kırılmıyor.
Bu aynayı buraya koysam ne olur?
Aşkım şunu kırsana.
Ha, çık, çık bakayım. Demirden yapmışlar çünkü kolum ağrıdı bu vura vura şuna. Aa, kırıl lan artık.
Hadi ya. Ay onu sen halledersin aşkım, yoruldum.
Kırılıyor kırılıyor, çok az kaldı.
Şöyle.
Aa, eh, kırdım. Oh be.
Helal aşkım ya. Bir an ben de korktum.
Şu küçük bir tane ayna var. Bunu nereye koyalım? Şuraya koyalım bak böyle. Aa güzel oldu.
Aa güzel. Koy koy. Sen dışarıyı gördün mü? Bak sandalyeye.
Dışarıya mı? Bakayım.
Her şeyini pembe almış şu kıza baksana.
<laughs> Tam kız işi işte. Sakar olsaydı dalga geçerdi.
Dur hatta buraya da bir tane koyalım. Cam.
Aşkım şurayı yerleştirelim.
Efendim.
Bence uyuyalım, sabah olsun.
Tamam olur. E ben yatacağım.
Aa Pofudun, Pofudun yatağını test edelim.
Bir tane. <gasps>
Ne oldu?
Aşkım sen oradan ne aldın?
Bir şey almadım.
Korktum.
Bu ne la?
Canavar geldi sandım.
Bu ne?
O nasıl bir...
Hii!
<gasps> Bakayım. Versene.
Aşkım. Veremem bunu sana. Hayır, çık bakayım bir.
Ne ya? Bir bakayım, getir.
Bu özel bir kitap, kullanamazsın yazıyor üstünde.
Sen şu kıza bak. Ulan.
Yataktan bir tane daha yok mu ya? Aha varmış. Aldım valla.
Dur ya, kıyafetlerini falan yerleştireceğim ben bu kızın. Dolabı nerede bunun?
Aşkım Ben uyumaya geçiyorum. Sen de şuradaki yatağa yat, sabah olsun hadi.
Çöp kutusunu niye yerleştirmedin? Şu saati yerleştirmemişsin.
Sabah olsun da gözümüz aydınlık yapalım bence. Gel benimle.
Geldim.
Yatıyorum ben.
İyi, ben de yattım. Nom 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 nom.
Yatak çok rahat.
Ay. Ah, günaydın.
Günaydın aşkım.
Ne yapıyorsun?
E, ne yapayım valla? Ya bir şey diyeceğim, bu bilgisayar çok ses çıkarıyor.
Oh! Bu nasıl saat la? Şuraya çöp kutusunu koyalım.
Oha, gece ya da gündüz olduğunu da gösteriyor.
Çok iyiymiş. Dur dolapla o yatağını kaldır aşkım.
Şu yatağı alalım.
Şuraya şeylerini koyacağım kızın, kıyafetlerini.
Tamam. Şu bookshelf'leri de ben yerleştiriyorum. Bak bunları böyle yapalım. Kitap ekleriz bunlara. Çok güzel olur bunlar.
Alır. Heh. Şu aynayı buraya koysak nasıl olur?
Şöyle. Sen aynayla uğraş. Ben şu kitapları yerleştireyim.
Ay çok güzel oldu bak, buraya koydum aynayı.
Peki. Oo, tam yerine koymuşsun valla.
Şu kıyafetlerini yerleştirin bir de ben.
Bak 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 nasıl durdu.
Dur geliyorum bebeğim. Hani bakayım. Harikasın ya, süper. Pofuduk çok sevinecek.
Evet.
Şapkası var.
Pofuduk kitap okumuyor ki ama.
Kulaklığı var. Bunlar ne ya? Kuyruk muyruk var bunda.
Kuyruk ne alaka ya? Kuyruğu ne yapacak Pofuduk?
Klavyesini niye koymadın aşkım kızın?
Aşkım bir Pofuduk iki tane şey yapmış. Bilgisayar getirmiş. Anlamadım ben bu işi. Biri Sakar'ı mı acaba?
Ana sen çok yanlış dizmişsin.
Işıklar çok güzel duruyor bak.
Evet, çok tatlı. Bu kızın zevkine hayranım ya.
Bunları köşeye mi yapsam acaba böyle? Ortalığı kaplamasınlar.
Olur, bence de köşelere koy.
Aa, bunu kıramıyoruz. Yo, kırabiliyorum.
Baksana kuyruk muyruk koymuş. Bunlar ne ya? Şu kıyafetlerini bir yerleştireyim. <gasps> Rüzgar çıktı.
Ne rüzgarı aşkım ya? Rüzgar olur mu burada?
Gel gel. <gasps> Oo, üşüdüm.
Ne rüzgarı la?
Gir gir içeri gir.
Aşkım biz yanlış sezonda mı geldik buraya ya?
Hayır aşkım, buranın havaları çok değişken bir havaya sahip, o yüzden.
Tamam sen şunu al bakalım, bu sana lazım olacak. Yanlış koyarsan bunu kullanırsın.
Gözlük mözlük var. Cadı şapkası var. Bunlar ne ya?
Al bakalım bunu.
Nasıl oldum?
<laughs> Tam bir büyücü oldun Harry Potter'daki gibi. Al bakalım şunu.
Neyi?
Kazmayı al, yanlış koyarsan bunu da kır.
Tamam.
Aa, bunu da kır aşkım ya. Yolun ortasına koymuşum yanlışlıkla.
Ki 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 ki.
Bu ışığı buraya. Bunu da buraya. Güzel oldu, güzel.
Sen beni gördün mü?
Gördüm. Şu an uçak süren pilota benziyorsun.
Şunu giyer misin lütfen?
Bu ne la?
Hadi giy. Kırmızı şortlu.
Ya aşkım bu ne ya?
<laughs> Getir dolabına koyalım.
Allah, rüzgar devam ediyor Meloş. Durmuyor rüzgar.
Durmaz. Şunu da giysene bir.
Bu ne? Bu kesin güzel olacak bana.
Bir bakacağım, bekle.
Aha, bak bunu sevdim, bu olur.
Bakayım.
Bak.
Oo, çok iyi. Çok iyi. Bu kızın...
Aşkım ben yoruldum.
Heh.
Aşağı iniyorum, biraz dinleneceğim.
Ben de geleyim aşkım. Kahve yapayım. Yarın devam ederiz.
Ee, eşya var ya, yaparsın yaparsın aynen.
Çok yoruldum.
Dur dur. Telefonda getir uygulaması vardı. Şuradan bir tane kahve sipariş edeceğim Starbucks'tan.
Tamam olur. Aa, benim de telefonum çalıyor.
Şöyle bakalım.
Ya yine pofuduk arıyor ya. Sen yemeği söyle.
Aşkım dur açma. Ee, karamel macchiato mu istersin, latte macchiato mu?
Karamel tabii ki de aşkım.
Tamam. Büyük küçük.
Büyük.
Tamam. İki tane büyük. üç yüz elli lira tutuyor.
Oy,
Neyse. Getir adresi.
Gel otur. Pofuduk arıyor. Hadi açıyorum gel.
Heh, Tofu'dan sorsan adresi söylesin buranın.
Tamam. Alo.
Abla ne yaptınız?
Vallahi odanı az buçuk yerleştirdik ablam. Sen ne yaptın?
Ben de ne yapayım, yemek söylüyordum.
Biz de söyleyeceğiz ya. Şu evin adresini versene.
Tamam ama bu videoya like atıp kanalımıza abone olsunlar.
Hey, abone olduk, like attık arkadaşlar, siz de atın hadi. Çabuk ol ya.
Tamam Pofuduk söyledik.
Sipariş bekliyor.
Tamam abla söylüyorum. Seulmek Caddesi.
Ne?
Seulmek Caddesi abi.
Soulmate Caddesi, tamam.
iki yüz elli bir sokak.
yüz elli bir sokak, no kaç?
on.
No dokuz evde yokuz.
on on.
Tamam, no on. Tamam. Oha, indirim oldu. yüz lira indi.
<laughs> İyiymiş aşkım.
Tamam, verdim siparişi.
Abla ben de batıyorum. Yarın yanınıza geleceğim tamam mı? Odamı güzel dizin ha.
Tamam Pofuduk hadi öptüm seni bay bay.
Bay bay.
Aşkım ben uyumaya kaçıyorum ya.
Hmm. Tamam aşkım, ben de biraz mahalleyi gezip etrafı öğreneyim.
Tamam hadi öpüyorum seni.
Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve de bay bay.